Die in this moment. Forever young. Forever young.
Hepinize merhaba çikolatalarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün acayip acayip kötü bir durumdayım. Çünkü yani biliyorsunuz ki Halloween yaklaşıyor ve Halloween yaklaştığı için biz nereye geldik? Bir gariban bir eve. Ve çocukları da alacaktım hani. Dedi anne anne şöyle bir yer falan falan var dedi. Konuşamadım. Şimdi arkadaşlar giriyoruz. İnşallah bir şey olmaz. İnşallah ölmem. Merhaba. Buradan mı giriliyor acaba? Nereden girilecek? Uçma gücün de mi var uçacaksın yani? Yo hayır yani buradan mı geliyor diye merak ettim de belki başka bir yere gidiyordur falan diye. Gir. Ne konuşuyorsun? Çenesi pabuç gibi maşallah. Sakın daha demin zortladım deme bana. Allah'ım burası neresi? Allah'ım benim çocuklarım nereye? Ay mezar var. Beni koru. Fu beni koru. Yoksa şuraya bayılacağım ha. Bismillahirrahmanirrahim. Uf, burası da çok soğukmuş ya. Ben niye böyle açık açık giyindim? Ay akşam oldu, karardı hava. Hadi içeri girelim Pufo, hadi aç kapıyı. Merhabalar. Merhaba. Ay bismillahirrahmanirrahim. Hoş geldiniz. Biletiniz ne? Yani biletiniz, yani siz hangi canavarsınız, hangi şeysiniz? Hangi neyi? Hangi bir şeysiniz? Ben bir şey değilim, ben bir insanım. <gasps> Senin burada ne işin var? Ben Halloween için bu evi gezmeye geldim. Ben bir YouTuber'ım. Ne yapayım? Peki burası neresi? Siz buranın evinin sahibi misiniz? Nesiniz? Ben pek burayı bilmiyorum ama burası lanetli maşallah. Benim adım Nil. Ben burayı gezmeye geldim. Gezin. Müşterilerimiz var. Ay, peki bunlar ne? Yemek ister misiniz biraz? Burada bir tane içeceğimiz var. Çok güzeldir tadı. Burada şeylerimiz var. Alın, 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 yiyin, yiyin. Hadi. Ay, ay, ben onu yemem. Tamam. O zaman burada reçelimiz var. Reçellerim. Aç da geldim biraz. En azından normal. Böyle tadı biraz böyle acıdır. Reçelin tadı nasıl acı olabiliyor? Reçel. Aynı zamanda kan. Ay! Ben buradan gitsem ben tokum tokum ben, tamam mı? Tamam ama keşke biraz size bu gözlerimize... Hayır ben tokum, hadi ben gidiyorum. Gitti ya o.
Uf, Allah'ım yarabbim. Merhaba, siz bu evin sahibi misiniz? Evet, buranın bir sahibi. Bir şey mi yapacaksın? Yo, hayır, yani ben bir şey mi yapacaksın? Hayır, ben gezmeye geldim Halloween için. Baba, sadece bir misafir, ne olacak? <laughs> O tişörtünde gerçek göz mü? Evet, sana bakıyor. Kusacağım. Bekle, sen insan mısın? Evet, ben insanım. Ziyarete neden geldin? Senin evin değil. Kim açtı kapıyı? Şu gözlüklü. Dedemle öyle konuşma. Onu da ne kadar uzun bir isim varmış ya. Nasıl ezbere tutuyorsunuz? Kağıtta yazıyor. Ay neyse. Ben izninizle buraya geçeceğim. Yes. <laughs> Ve izninizle teşekkürler. <laughs> Allah'ım. Hayatımda girdiğim en garip yer olabilir burası. Ah. Bu ne ya? Ah şükür. Ah şükürler olsun. Puf sen burayı. Şükürler olsun yemek. Uf, bunların hepsini yemeliyim. Oh lezizdi. Tamam. Grrr. Ay karnım biraz bozuldu. Neyse. Ha şurada gargara var. Gargara belki iyi gelir naneli. Sen buraya. Dur. Bunun tadı neden biraz ekşi? Galiba biraz ekşi bir gargara. Evet biraz. Ruf, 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 ruf. Hayır ya, bir şey olmaz. Burası da sanki şey gibi. Bence burası oyun alanı ya. Şuraya da bu çok tatlı. Uy, bunu ben evime götüreceğim. Bunu eve götüreceğim. Oh, ruf, ruf. Hayır, bu da evimizin bir şeyi olacak işte. Hayvanı pufo. Üf, neyse şu dolapta ne? Üf, açsam bir şey olmaz herhalde. Galiba biz burada uyuyalım mı bugün pufo? Ruf, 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 ruf. Ha doğru, çocuklar var ya. Ay neyse, ben de delirdim. Ruf, ruf, ruf. Değil mi? Biraz garibe benziyor. Bakayım. <gasps> Gizli geçit. Bassam bir şey olur mu? Ruf ruf. Değil mi? Basayım basayım. Kurbağacık sen buraya dur. Bismillah arkadaşlar. Açıyorum. 1, 2, 3. Oh, ne kadar da güzel. Aa! Yardım edin, yardım edin. Burada sıkıştım. Yardım edin, yardım edin. Ay ben şu hanımlara bakayım. Bir şeyler yapmasın ya. Bir şeylerimize dokunmasınlar. Hanım, hanım neredesiniz? Hanım, hanım, hanım. Raf, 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 raf.
Ay, senin burada ne işin var Froggy? Ay neyse. İyi misiniz? Ay, yardım edin, burada sıkışıp kaldım. Burayı kim açtı böyle? Ay. Hanımefendi, hanımefendi. Burada sıkıştıran sen miydin? Hayır efendim. Buraya sakın bir daha girmeyin. Buraya kimse giremez. Tamam mı? Tamam tamam. Hadi siz turu gezin. Ha, bir de efendim bunları yiyin, daha güzel olur. Ne bunlar? Göz çok güzeldir tadı. Yok ben yemeyeyim, almayayım, teşekkürler. Tamam, sizin kaybınız. O gel Allah'ım. Ah. Ah. Burası galiba alttaki kızın odası. Of.
Değil mi? Ve neden bu kadar her yer kedili?
Ruff ruff. Şuradaki sandık ne? Acaba içinden elmas falan çıkar mı? Değil mi? Bakayım bir. Oo, şaka yapıyorsun. Sen onu yedin mi? Ruff ruff. Merhaba. Buradan gidin ya da son sözünüzü söyleyin. Merhaba. Ay zorlayan kız. Burada burası hiç korkunç değilmiş. Emin misin? Doğruyu söyle. Korkunçtu, tamam korkunçtu. Üf, ya arkadaşlar buraya başka bir yerde konuşalım. Şurada konuşalım. Arkadaşlar burası acayip kötü. Buraya asla gelmeyin. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Ben korkudan altıma çektim. Ve size çok seviyorum çikolatalarım. Buradan gitmeden gideyim de çabuk bir şey olmasın yani. Neyse öptüm sizi. Görüşürüz.